Aslında kış aylarında e, kalp krizinin daha sık görüldüğü. Fakat e, gözlemsel çalışmalara baktığımızda bu eğrinin aslında e, kalp krizi sıklığının artmaya başladığı dönem aslında sonbaharla başlıyor. E, sonbaharda artıp kış aylarında pik yaptığı e, bilinen bir e, gerçek. E, bunun sebeplerine baktığımız zaman e, sıcak ve soğuk geçişi, gece gündüz arasındaki sıcak soğuk farkının en yüksek olduğu mevsim sonbahar ayı. Bu sebeple vücudumuz hazırlıksız yakalanıyor bir miktarda bu duruma. Ee, bunun için kalp krizleri bu mevsimde artmaya başlıyor. Peki vücudumuz üzerinde bu e, sıcak soğuk farkının ne gibi etkileri var diye e, baktığımızda e, en temel sebeplerden bir tanesi e, soğuğun özellikle periferik damarlarımız üzerinde, yani kol bacak damarlarımız üzerinde gösterdiği e, vazokonstrüksiyon. Yani ne demek bu daha açık tabirle? E, damarda büzüşme. Damar büzüştüğü zaman vücudumuza nasıl bir etkisi olur diye baktığımızda bu tansiyonumuzu bir miktar e, yükseltir. Tansiyon yüksekliğiyle birlikte vücudumuzda kalp krizine yatkınlık, iskemi riskinde bir miktar artış görülür. Bu da kalp krizi riskimizi bir miktar arttırır. Damarımızdaki kan yoğunluğu e, daha artar. Yani bu ne demek? Hematokrit dediğimiz kanın koyuluğunu gösteren bir parametre. Hematokrit de- değerimiz yükselir ve e, bu da pıhtılaşmaya e, yatkınlığı bir miktar arttırır. E, özellikle kanda pıhtılaşmaya sebep olan e, kan hücremiz trombosit dediğimiz e, hücrelerimizdir. Bunlar da soğuk aylarda özellikle e, agresyon, agregasyon dediğimiz pıhtılaşma özellikleri iyice arttığı için damarda pıhtılaşmaya sebep olur. Sonbaharda tabii ki e, gripler, e, enfeksiyonlar çok sık görülüyor. E, vücutta yaptığı etki de inflamasyonu arttırma üzerine bir e, etkisi oluyor. İnflamasyon da damar tıkanıklığının aslında temel mekanizması. Yani inflamasyona, o gribe bağlı vücutta gördüğümüz genel inflamasyon özellikle damarlarımızdaki e, plakları aktive ederek bunların çatlaması ve damar tıkanıklığı, kalp krizi riskinde artışa sebep oluyor. İlk yapmamız gereken aslında e, önce vücudumuzu tanımamız gerekiyor. Yani vücudumuzda e, yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunu hissettiğimiz zaman bazen belirtiler çok net olabilir. Göğüs ağrısı, işte nefes darlığı hiç olmadığı gibi e, şiddetli bir şikayet hissettiğimizde zaten hasta bunu çok net anlıyor. Ama N- e, şikayetler e, çok zayıf olduğu zaman o zaman hasta anlamayabilir ama yine de kendimizi tanımamız gerekiyor. E, vücutta yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunu anladığımız zaman hemen bir sağlık kuruluşuna, e, özellikle bir kardiyoloji muayenesinden geçmek gerekiyor. E, tabii ki bu aylarda, e, bu soğuk aylarda rutin kontrollerimizi de aksatmamamız gerekiyor. Özellikle hangi hastalar risk altında diye düşündüğümüzde e, kontrolsüz şekeri olanlar, hipertansif ataklar yaşayanlar, hipertansiyon hastaları, kronik böbrek yetmezliği olan hastalarımız, e, daha önceden kalp krizi geçiren hastalarımız, e, periferik damar hastalığı olan hastalarımız, e, bu hastalar risk altında. Özellikle soğuk mevsimlerde e, bu mevsimlere girmeden önce hastaların rutin kontrollerini yapıp özellikle bu hastalıkların e, tedavisini bir gözden geçirilmesi çok uygun olacaktır. Belki tedavi yoğunluğu, e, farklı ilaçların eklenmesiyle bu risk bir miktar azaltılabilir.